Evet arkadaşlar, aşılı böğürtlenlerimiz de yavaş yavaş böyle olmaya başladı. Ramazan'la köy hayatındasınız. Gayet de güzeller hepsi. Sizlere göstermek istedim. Bahçemde böyle sakarlığım tutuyor bazı, her tarafa basıyorum. Ve böyle de yavaş yavaş e, olmaya başladılar. Ben de böyle bir tane koparıp yemek istiyorum. Hmm. Muhteşem. Evet, böğürtlenlerimiz bir haftaya kalmaz. Hepsi de böyle yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Evet, bu videomu da sizler için çekmek istedim. Bahçemde yok yok. Ve Ramazan'la köy hayatında kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Muhteşemler hepsi. Muhteşem. Evet, Ramazan'la köy hayatında görüşelim. Yeni bir videoda sevgiyle kalın, hoşça kalın.